Kadınlara örnek olmak, onların emeğini ekonomiye dönüştürmek istedim. Çalışan, üreten, iyi şeylerle meşgul olan kadınlar en büyük ödülüm bu oldu.
Yola çıktığımda tek başımaydım. Elimde sadece hayallerim vardı. Şimdi bir kadın girişimci olarak tüm Türkiye'den kadın üreticilerle birlikte bir başarı hikayesi yazıyoruz.
Teknolojinin doğaya ve insana fayda sağlayacağı ürünler tasarlamak bizim en temel sorumluluğumuz.
Bence kadın çalışmalı ve üretime katılmalı. Güçlü bir toplum, güçlü bir ekonomi, sürdürülebilir üretim ancak cesur ve üretken kadınların gücüyle başarılabilir.
Onlar hayallerine ulaşmak için olmazların, yapamazsınların üstesinden gelen girişimci Türk kadınları.
Teşekkürler arkadaşlar. Paydos.
Güçlü Türkiye için sadece bu filmde değil, gerçek hayatta da söz kadınların. Halkbank olarak tüm üreten kadınların attıkları her adımda sonuna kadar yanındayız. Çünkü biz
Önce halk, sonra bankayız Halkbank.